Hasta odaklılık derken dışarıdan içeriye bakmak çok önemli. Çünkü biz bazen, bazen değil çoğu zaman hem çok teknik bir iş yaptığımız için hem çok konsantrasyon isteyen bir iş yaptığımız için sadece o küçük alana, tedavi yaptığımız o küçük alana odaklanıyoruz. Ama aslında hikaye tamamen dışında gelişiyor. Bu e, bir de hedefe çok odaklıyız. Hani parayı aldık mı, randevuyu verdik mi, provizyonu aldık mı? Hastanın işte testlerini gördük mü? Hastanın işlemi tamam mı? Bunlara tabii ki doğal olarak çok odaklıyız ama bir o kadar da bunların nasılına odaklanmamız lazım. Hasta deneyimi olgusunu gündemimize alsak da almasak da, bunu umursasak da umursamasak da hastalarımıza bir deneyim yaşatıyoruz. Hayal kırıklığı yaratan bir deneyim de olabilir bu. Sıradan bir deneyim ya da hayranlık uyandıran bir deneyim de olabilir. Önemli olan hani ben bir yol çiziyorum artık kısmet, hani iyiye umut, iyi düşünelim, iyi olsun değil. Bu deneyimi tasarlayan, buna odaklanan ve bunu daha da önemlisi bir mindset haline getiren, yani kapıdan giren her hastanın iyi hissetmesine odaklı.
Bir kere dünya çok acayip bir ekonomik krizden geçiyor. Sadece Türkiye özel bir durum değil. Ee, işte e, sosyopolitik e, krizler, riskler, jeopolitik riskler, e, işte dünya bir e, dezenflasyon süreçten geçmeye çalışıyor ama aynı zamanda hiperenflasyon ve stagflasyon yaşıyor ve günün sonunda bunun aslında Türkçe meali insanlar e, kazandıkları parayla daha az şey satın alır duruma geldiler. İş yeri sahipleri mevcut müşterilerini daha çok korumak istiyorlar. Mevcut hastalarını bizim özelimizde, sağlık özelinde. İnsanlar da kazandıkları parayla eski aldıkları şeylerin, yani paranın satın alma gücü düştüğü için onu çok daha artık düşünerek kullanmaya başladılar. Bu da farklı bir risk. E, çünkü neden? Daha önce belki e, size iki ayda, üç ayda bir gelen hastanız belki biraz altı ay, yani üç ay daha öteleyip altı ayda bir gelme gibi bir tercihte bulunabilir. E, dolayısıyla biz de inşallah hasta olurlar diye bir duaya çıkamayacağımıza göre E bunu biraz daha kendimizi farklılaştırarak ve hastalarda bir farkındalık yaratarak yapmak durumundayız. Bunu yaparken de o zaman hasta odaklı klinik yönetiminde hani kliniğimizde hastaları tanıma ve beklentilerini yönetebilme noktasında biz hastaları nasıl tanımlıyoruz bir bakmak lazım. Yani kim bu hasta dediğimiz insanlar, değil mi? Hedef kitle, yani audience dediğimiz e, mevzu. Şimdi biz burada bence kendimize şu soruyu sormalıyız. Yani ben gerçekten bana gelen, kliniğimden içeri giren insanları böyle bir segmentasyonla, yani böyle bir etiketlemeyle ayırıyor muyum? Yani aslında kliniğimize giren ya da girmesini arzu ettiğimiz insanları ne kadar tanıyoruz? Hikaye bu. Biliyorsunuz dünyada tam olarak sekiz milyar insan yaşıyor. Bu sekiz milyar insanın üçte ikisinden daha fazlası dijitalde yaşıyor. Yani internet kullanıyorlar daha doğrusu.
Ve bu internet kullanan insanların yüzde doksan sekizi de akıllı telefon kullanıyor. Yani cep telefonu kullanıyor. Yani internete cep telefonlarından bağlanıyorlar. Öyle ekrandan falan bağlanmıyorlar. Bu rakam, e, biraz, e, Covid'den sonraki dönemde insanlar evlerine kapanınca ve sonra da hibrit çalışma dönemi olunca hafif biraz tablete ve desktop'a kısmi olarak meyletmiş olsa da genel olarak mobil app, application değil, mobil telefon, yani akıllı telefonlarımızın kullanımı dijital dünyada hayatımızın çok önemli ve ayrılmaz bir parçası. Şimdi böyle bir dünyada yaklaşık olarak dünya nüfusunun, yani sekiz milyarlık, e, kitlenin yüzde altmışa yakını da sosyal medya kullanıyor. Yani nedir? E, yaklaşık beş beş buçuk milyar insan, hatta altmıştan biraz daha fazlası. Yani böyle baktığımızda yaklaşık altı buçuk milyar insanın şey kullandığı, internet kullandığı, beş buçuk milyar insanın sosyal medya kullandığı ve günlük ortalama iki buçuk saatini, e, geçirdiği sosyal medya için, internet içinde beş beş buçuk saatini geçirdiği bir dünyadan bahsettiğimizde bizim dijital kimliği, e, yok saymamız söz konusu olamaz. Bunu